Evet, geldik meşhur çamaşırhaneye. Hadi alın size çamaşırhane. Mumbai'ye gelip de burayı görmeden olmazdı. Burası da Mumbai'nin en büyük çamaşır yıkama yeri. Öyle hani televizyonlarda falan gözüktüğü gibi böyle çikin çikin sular var mı? Bence yok. Tertemiz. Çamaşırlar yıkanmış. Şöyle. Asılmış. Güneşte kurutuluyor. Evet. Bence nasıl? Alın size çamaşırhane. Şöyle bir zoom yapalım. Aşağıya da göstereyim size. Dizi dizilmiş, yıkanmış. Bakın şurada adamlar şu bölgede sarının olduğu yerde şurada az geri alayım şunu. Evet, şu anda yıkama işlemleri daha çok düzenleme, kurutma işlemleri devam ediyor. Katlama işlemleri devam ediyor. Dünyanın en büyük açık hava çamaşırhanesi, çamaşır yıkama yeri. Çatıların üstü her zaman olduğu gibi şey ama bakın burada küvetler var. Küvetlerde yıkamışlar. Hı hı. Böyle yapalım. Evet. Şu odanın arasında. Sular belki kamerada kötü gözüküyor olabilir ama değil. Yani normal. En azından suyun dibinden, sudan altından rahatlıkla şeyler gözüküyor. Adam şu anda şurada çamaşırları asıyor. Şurada bir tane yeni sistem çamaşır yıkama makinesi de var. Bakayım. Evet, şu. Şöyle göstereyim size. Bu böyle modern sistem çamaşır yıkama makinesi. Adamın ayakları suyun içerisinde. Şöyle yapayım. Herhalde gözüküyordur diye umut ediyorum. Evet. Genelde yıkamışlar. Sabahtan yıkamışlar. Şu anda tam kurutmak için kullanıyorlar. Rüzgar da var. Olay bu. Evet. Alın size dünyanın en büyük açık hava çamaşır yıkama alanı.